Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Eğer hala kanalıma abone değilsinizse kanalıma abone olup ve bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Yakışıklı şarkıcı Özcan Deniz'den yeni kareler geldi. Ben de bu kareleri sizler için videomda düzenledim. Evet, videomun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.